Geldik.
Ezel biraz dışarı çıkar mısın?
Ben mi?
2 dakika yalnız kalmak istiyorum. Kaç kere yaptım bu konuşmayı biliyor musun sen? Kaç kere geçtim böyle karşına? Sorular sordum. Bir de cevaplarını verdim. Senin yapman gereken kaç tane şeyi ben kendim yaptım biliyor musun sen? Teşekkür etmeye geldim sana. Sağ ol. İyi ki yoktun yanımda. Çok çağırdım seni. Çok affettim seni. Çok yalvardım sana. İyi ki yoktun yanımda o zamanlar. Çok bekledim seni. Dünyanın her yerinde, saçma sapan zamanlarda. Şimdi gelecek, şimdi sarılacak, şimdi, şimdi. İyi ki gelmedin. İyi ki gelmedin o zamanlar. Çünkü şimdi hiçbir şey hissetmiyorum. Çünkü şimdi sen benim ailem değilsin artık. Baba. Sen gelmiyor musun?
Nereye gidiyoruz?
Ne yapıyorum ben burada ya Kamil? Bir sürü yalan, bir sürü oyun. Benim bir ailem var ya.
Ramiz de senin ailenden sayılır Ezel.
Değilmiş. İşin aslı öyle değilmiş. Babama gidelim Kamil. Ona da geç olmadan.
Kaç kere yaptım bu konuşmayı biliyor musun? Yok. Teşekkür etmeye geldim. Merak etme. Çok çağırdım seni. Çok yalvardım sana. İyi ki. İyi ki. İyi ki gelmedin.
Geldim kızım, geldim, geldim. Geldim.
Niye gelmedin?
Geldim kızım, geldim. Azad, Azad kızım.
Bana sakın bir daha kızım deme.
Azad kızım. Kızım. Azad. Azad kızım, gidemezsin. Gidemezsin.
Ben mi gidemem? Öyle bir giderim ki.
Azad kızım, gitme. Seni öldürecekler. Öldürecekler seni.
Üzülür müsün?
Kahrolurum kızım. Kahrolurum.
İyi.